Allah'ın kudreti sonsuzdur. Allah'ın gücünün erişemeyeceği hiçbir şey yoktur. Allah'ın kudreti ezeli ve ebedidir. Allah'ın kudretinin başlangıcı ve sonu yoktur. Zamanla sınırlı değildir. Allah'ın kudreti kapsayıcıdır. Büyükten küçüğe, görünen ve görünmeyen her şey Allah'ın kudreti dahilindedir. Allah'ın kudreti mutlaktır. Hiçbir güç, kuvvet, engel veya sınır Allah'ın kudretini aşamaz. Allah'ın kudreti zatidir. Allah'ın kudreti kendi zatına aittir. Hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Allah'ın kudreti hikmetle beraberdir. Allah dilediğini yapar ama O'nun dilemesi ve kudreti hikmetsiz değildir. Her şey belli bir düzen ve ilahi plan dahilinde gerçekleşir. Allah'ın kudreti tasarruf sahibidir. Varlıkların yaratılması, yaşaması, ölümü, yeniden diriltilmesi tamamen Allah'ın kudretiyle gerçekleşir.